Herkese merhaba değerli yarışsever dostlar. Horse Turk kanalında tekrardan birlikteyiz. 3 Haziran Cumartesi öğlen İzmir At yarışı tahminleri için hazırlıklarımızı yaptık. Hemen yorumlarımıza geçelim. Bir önceki videoda Ankara tahminleri de paylaştık. Bu videonun arkasından Diyarbakır tahminleri de yine sizlerle olacak. İzmir'de toplamda 9 koşulu bir bülten yine bizlere bekliyor. Ankara'da olduğu gibi iki tane altılı ganyanımız mevcut. Birinci koşuyla birinci altılı saat 16.15'te başlayacak. Şartlı bir yarış. İki yaşlı İngilizlerin şartlı biri ikiye bölündü. İlk grubu ilk ayağı oluşturacak. Burada bizim iki safkan galop olarak, iki tay diyelim daha doğrusu, çok dikkatimizi çekti galop olarak. Biri 5 numaralı Miss Electra, diğeri 4 numaralı Makul. Bu yarışa güzel hazırlıklarıyla gelen isimler, güzel galoplarla gelen isimler. Özellikle Daredevil yavrularını iki yaşlı olarak görmek yine heyecan verici. Güzel de bir orijini var. 5 numaralı Miss Electra bir tık önde ama ekürülerden 4 numaralı Makul de yazılır. 5-4'ü yazdıktan sonra isterseniz bu kadar yeterli gözüküyor ama İzmir'de iki yaşlı İngiliz koşularına ben pek güvenemiyorum. Çünkü yarış içerisinde doğru yerde gidemezseniz şansınız çok azalıyor. O yüzden burada sürpriz anlamında bazı isimleri de ben yazmayı düşünüyorum. 6 numaralı Queen of Yalıkayak Luxor yavrusudur, yazılır. 2 numaralı Charlie's Angel, fena galopları yok, o da yazılır. 3 numaralı Lady Shot, iyi bir ekürüzde, Berberoğlu ekürüsünde Eren Aktuğ'yla, o da yazılır. Sıralamamız 5-4 ön planda, 5-4'ün dışına çıktığı anda 6, 2 ve 3 ile de dileyenler sürpriz arayabilir. İkinci koşu şartlı 5 bir yarış 1900 çimde gerçekleşecek. 4 yaşlı Araplar start alıyor. Burada bankomuz var. İlk defa çime çıkacak olsa da Mustafa Çiçek'le 7'de 6 yapmış. 5 numaralı Gerard'a güveniyoruz. Geçilene kadar sevdiğimiz, beğendiğimiz safkanlardan olup son yarışında zaten çok kolay kazanmıştı. Bir kez daha bankodur bu uygun grupta. Uygun da bir kilosu olduğunu düşünüyorum yine. Kazanmasını beklerim. Çim pisti çok fazla yadırgayacağını düşünmüyorum. Tercihli kulvardan da start alıyor. 5 numaralı Gerard bankomuz ikinci ayakta birinci altılar için. Üçüncü koşuya geldik. Şartlı 5 4 yukarı İngilizlerin mücadelesi 1300 çimde. Kısa mesafelerde etkili olan safkanlar bir araya gelmiş. Zaten son yarışlarında da beraber koşmuşlardı. O yarışı İzmir'de Karabayırlı kazanmıştı Mustafa Çiçek'le. Aynı yarışta Saetta Nevzat Avcı ile favori çıkmıştı. Fakat Saetta o yarışın üçüncüsüydü. Bir nevi rövanş gerçekleşecek. Yani 2 ve 3'ü ilk defa yazıp burayı sanki rahat izleyebiliriz.
Benim aklıma 1 numaralı Full Tyrell takıldı. Muhammed Mir Bilgin'le zaman zaman çok iyi koşuyor. Hani isteyenler 1 numarayı da ekleyebilirler ama normalde 2-3 arasında beklediğim bir yarış. Küçük kuponlar 2-3 ile geçebilir bu yarışı. Hatta AGF oranlarına göre bir safkan daha fazla ön plana çıkıyorsa belki tek bile değerlendirilebilir bu koşu. Dördüncü koşuyla ikinci altılıya geçiyoruz İzmir'de. Saat 18'de başlıyor ikinci altılı, 1900 çimde gerçekleşecek. 3 yaşlı İngilizler şartlı 3-1 mücadele. Burada Smart Robin'in temsilcisi 2 numaralı Light of Smart. Bu tarz 1900-2000 çim İzmir çimini özellikle Smart Robin tayları çok iyi koşuyor. Dikkatli gözlerden istatistikler olarak kaçmıyor zaten bu analiz. 2 numara burada favorimiz. Rakip olarak 1 numaralı Everything Alright isimli safkan ilk defa çime çıkacak. Yine de yazılmalı, iyi durumda. Onun dışında zor bir yarış olduğu için buraya fazla at yazmamız gerekiyor. 9 numaralı Rider on the Rain bomboş kiloyla 51 kiloyla yazılır. 7 numaralı Pax Romana çimi her zaman istikrarlı. 6 numaralı Cerkutay ve Güler Cekürsü'nden 5 numaralı Win Prince de yine burada yazılabilecek iyi isimler. Sıralamamız 2, 1, 9, 7, 6, 5 şeklindedir. 2, 1, 9, 7, 6, 5. 5. koşu handikap 15 1900 metre çim pistte gerçekleşecek bir yarış. Burada favorimiz 3 numaralı Sailor Kingdom. Rakibi 2 numaralı Eyvah Uzun Mehmet. Daha sonra bu iki safkanın dışına çıktığımızda 8 numaralı Matrix, 11 numaralı Bone ve 12 numaralı Zeybek Flight'ta iyi koşmasını beklediğimiz isimler. Sıralama yapmak gerekirse 3, 2, 12, 11, 8 şeklindedir. 3, 2, 12, 11, 8 diyoruz. 6. koşuya geldiğimizde kısa vade 6200 kum. Bu yarışta iyi taylar bir araya gelmiş. Kısa vadeli bir yarış. İlk startını kazanan 6 numaralı Serdar Efe ilk atımız olacaktır burada. Mustafa Çiçek'le kazanmıştı zaten ilk startını, yine İzmir'de start almıştı ve 10 boy gibi ciddi bir fark atmıştı. Serdar Efe'yi burada ben rakip olarak 1 numaralı Altındere ve 3 numaralı Son Silah'ı daha tecrübeli taylar olmaları sebebiyle önerebilirim. 6, 1, 3 diyoruz bu yarış için. Devam edelim. 7. koşu şartlı bir yarış. 2 yaşlı İngiliz tayları 1100 çime çıkıyor. Bölünen şartlı birinde son grubu burası olacak. Burada da sizlere önereceğim ilk safkan 4 numaralı Del Carmen olacak. Bir Daredevil yavrusu Mustafa Çiçek'le start alıyor. 1 numaralı kulvarı da çekmiş. Süratli bir yarış yapabilir çıktığı gibi. İzmir'de özellikle iç kulvarı, 1 numaralı kulvarı çekmek çok önemli.
Çünkü dışarı çok savruluyor taylar ilk startlarında. Bu yüzden 4 numara benim favorim. İyi de orijini var zaten. Rakip olarak 1 numaralı Kaptan'ın Kempachi Mertcan Çelik'le 1 numarayı da yazdık. Onun dışında 7 numaralı Old Romance'ın oldukça uzun mesafeli galobu var. 1000 metrelik galop sayısı gayet yeterli. Bayağı tecrübeli geliyor bu yarışa. Onun dışında 10 numaralı Tornado Maiden ve 11 numaralı Taytır isimli safkanlarda yine yazılabilecek isimler sürprizde. Sıralama 4, 1, 7, 10, 11. 4, 1, 7, 10, 11. 8. koşuda bankomuz var. Şartlı 3200 metre çim pistte. Bu tip kısa mesafeli çim yarışlarını çok iyi koşan 3 numaralı Kral Çeko bulduğu uygun grubu geçmesini beklerim. Mertcan Çelik'le ikinci altılar için banko olarak düşünüyorum kendisini. 3 numaralı Kral Çeko'yu. Ve son koşuya geldik İzmir'de. Handikap 14 dişilere ait 1600 metrelik bir yarış. Burada favorimiz 5 numaralı Köylümün Kızı Kadir Tokaçoğlu'yla, rakibi ekürlerden 8 numaralı Sedoşcan. Daha sonra 11 numaralı Orki Muhammed Bir Bilgin'le, yine 4 numaralı Anania ve 6 numaralı Oyamer'de buranın sürpriz isimleri olabilir diye düşünüyorum. Zor bir koşu, son ayağa dikkat. Sıralamamız 5, 8, 11, 4, 6 şeklinde oluştu. Böylece İzmir'de toplam 9 koşuyu sizler için kısaca değerlendirdik. 2 bankomuz var. Son karar tabii ki sizlerin kendi görüşlerine bırakıyorum. Bizler videoları zaten her zaman olduğu gibi yaklaşık 24 saat önceden hemen hemen ilk paylaşan kanallardan biriyiz. Dolayısıyla son değişiklikleri de sizlerin takdirine bırakıyoruz. Bizim fikirlerimiz bu yönde. Bu videonun arkasından Diyarbakır tahminleri de olacak. Orada da çok zor bir program var. Yarın İzmir'de zor olduğunu düşünüyorum. Şimdilik söyleyeceklerimiz bu kadar. Kanalımıza abone olup videoları beğenerek ve yorum yaparak bizlere katkıda bulunabilirsiniz. Şimdiden yarın için her üç yerli yarış programında herkese bol şanslar diliyorum.